Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar P E S oynuyoruz. Hemen maça geçelim. Orta seviye diyelim ve rakibimiz gelsin. üç bin dokuz yüz elli sekizin bu tabii ki de ikinci takım Juventus geldi. Hadi bakalım, direkt takımı gördünüz. Hadi geçelim maça. Maç başlasın arkadaşlar, görüşürüz. Ve maçımız başlıyor arkadaşlar. Vodafone Park yazdım. Evet, şimdi hemen başlayalım maçımıza. Lacazette verdi Beckham. Beckham verdi Guti. Guti Robertson. Robertson Neymar. Neymar yukarıdan dikti Lacazette. Alamıyor topu. De Ligt indirdi. Robertson. Robertson topa bakıyor. Guti. Guti alamadık. Morata, De Ligt ve top dışarıda. De Ligt aldı. Verdi şimdi pasını Guti. Guti yukarıdan Lacazette. Lacazette. Neyse arkadaşlar, golleri geçelim. İzlemeye gerek yok. Morata, De Ligt. De Ligt verdi Ronaldo. Ronaldo ama aldık topu. Şimdi gördük Neymar harika kaçtı. Neymar ve gol. Hadi arkadaşlar, bunu da bu şeyde bu golü görmedik ama neyse, bu da el çıkıştı zaten. Devam edelim. Morata. Morata verdi pasını Chiellini. Chiellini verdi Ronaldo. Ronaldo'dan aldık De Bruyne. Ama tabii ki de Lacazette ile çarpıştı top. Müller. Lacazette verdi David Beckham. Beckham vurdu ve gol. Belki arkadaşlar bu bol gollü bir maç olabilir. David Beckham. Evet, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Morata, Morata verdi Chiellini. Chiellini yukarıdan gördü De Ligt. De Ligt aşağıdan gördü Danilo. Danilo, Danilo evirdi çevirdi topu verdi Rabiot. Rabiot verdi pasını Chiellini. Chiellini yukarıdan De Ligt indirdi. Guti. Guti verdi pasını Beckham. Beckham verdi pasını Lacazette. Lacazette'e tosluyorlar arkadaşlar. Robertson. Robertson indirdi Neymar. Neymar. Neymar'dan çok güzel bir çalım geldi ama Neymar Neymar'ın ayağını vurdular. Şimdi Beckham. Beckham topu indirdi. Neymar top gelmedi. Gelseydi offside'dı. Bentancur, Bernardeschi, Morata, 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 Morata alamadı ama Cuadrado verdiği Morata, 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 Morata bir vuruş ama direkt. Oy, az daha arkadaşlar Juventus gole yaklaşıyordu.
Müller. Müller bastı gidiyor arkadaşlar. Müller. Müller. Verdik pasımızı. Neymar vurdu ama direkt. Ben de direkt vurdum Lacazette. Ama korner. Nasıl onu Neymar direkt vurdun ya. Yüzde yüzlük golü direkt vurdu ya. Neymar. Verdi pasını Guti ama dışarıda. Çok yüksekten gitti top. Evet, Szczesny. Szczesny topu verdi De Ligt. De Ligt verdi pasını Cuadrado. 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 Aldık ama taç. Taca gidiyor arkadaşlar. Bir an önce, aa, taç değilmiş arkadaşlar. Faulmuş, biz yapmışız. Neymar yapmış Cuadrado'ya, ne yaptıysak. De Ligt'ın önüne geçelim. Maguire verdi. Maguire alamadı ama Chiesa, ama De Bruyne, De Bruyne orada top almaya çalıştı. Şimdi Müller, Lacazette verdi Suppa Neymar. Neymar, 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 Neymar. Neymar'dan Cuadrado'ya bir çalım denedim ama çalımı durdurdu. Tabii ki de Maguire verdi pas, Donnarumma'ya geldi top. Donnarumma topu dikti arkadaşlar. Beckham, De Bruyne, Beckham, Beckham yukarıdan Guti, Guti aşağıdan Beckham, Beckham yukarıdan top geçmedi. De Ligt, De Ligt verdi Bentancur, Bentancur verdi Bernardeschi, Bernardeschi'den topu aldık ama güzel bir pas. Guti, Guti'den Robertson, Robertson yaptı ortasını, Müller vuramıyor. Aslında ona top gelmedi ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bitti. Hemen bakalım oyuncularımız yorulmuş mu? Lacazette aşağı bakıyor. Werner da Werner zaten direkt aşağı bakıyormuş arkadaşlar. Hadi direkt ikinci yarıya geçelim. üç sıfırla yeniyoruz rakibimizi. Evet, yani rakibimiz dediğim Juventus'u. De Ligt verdi Chiellini. Chiellini yukarıdan Danilo. Danilo. Danilo gidiyor, verdi pasını Chiesa. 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 Chiesa döndü. Lacazette alamadı. Rabiot. Rabiot verdi pasını Bentancur. Bentancur aldı, ver, aldı Guti. Guti, Guti gidiyor. Guti ile vurmayı deneyeceğim. Çünkü Guti'nin solu pistir. Guti vurdu ama çok yakın bir farkla dışarı çıkıyor arkadaşlar. Denedim ama olmuyor. Şimdi Neymar yaptı ortasını. Beckham vuramıyor. Ronaldo galiba çıkardı arkadaşlar topu. Bilmiyorum. Evet. De Ligt. De Ligt aldı verdi yukarı De Bruyne. De Bruyne verdi. Lacazette vuramıyor. Szczesny aldı. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka ama Maguire verdi.
De Bruyne, De Bruyne, Wan-Bissaka, Wan-Bissaka verdi. Beckham'a geçmiyor top. Ama Beckham'a çarptı şimdi Neymar. Neymar'dan bir plase ama kaleci Szczesny topu tutuyor. Danilo. Şimdi Danilo verdi pasını Chiesa. Chiesa. Chiesa döndü. Aldık topumuzu. Lacazette. Lacazette aşağı gördü Müller. Müller verdi Neymar. Neymar. Yüzde yüzlük golde golümüzü atıyoruz. Supra Neymar atıyor arkadaşlar golü. dört sıfır öndeyiz. Golü izleyelim arkadaşlar. Verdik. Geçti. Yani sıfıra biraz yakın yerden golümüzü attık arkadaşlar. Morata. Morata verdi pasını Chiellini. Bentancur çıkmış, Arthur girmiş. De Ligt. De Ligt verdi pasını Arthur. Arthur geçirdi Bernardeschi. O da verdi Cuadrado. Cuadrado'dan aldı şimdi Lacazette ama geçemiyor. De Ligt. De Ligt verdi Rabiot. Rabiot verdi Arthur. Arthur aldık Neymar. Neymar verdi Lacazette. Lacazette verdi yukarı Müller. Müller geçemiyor. Evet, şimdi Müller çarpıştı Chiellini ile. Verdi pasını Szczesny. Szczesny yukarıdan dikti. Guti alamadı Cuadrado'dan. Cuadrado'da dokunamadı. Ve direkt dışarıda. Robertson verdi Guti. Guti yukarıdan verdi Beckham. Beckham. Beckham bir çalım denedik ama hocam faul ya. Ayağımıza bastılar. Ama hoca hiçbir şey vermiyor. Şimdi topu alamadık. Ronaldo verdi, o da Morata. Morata çalım yaptı. Ne bizi geçti aslında. Şimdi verdik yukarıdan. Lacazette geçmedi. Neymar niye bekliyorsun? Neymar neden bekledin? Alexandro. Alexandro döndü. Verdi pasını Arthur. Arthur yukarıdan dikti. De Ligt, De Ligt verdi Ronaldo. Ronaldo verdi Guti. Guti verdi pasını Beckham. Beckham Neymar. Neymar geri oynadı Lacazette. Lacazette. Lacazette döndü. Bir vuracaktı ki ama Rabiot onu engelliyor. Bernardeschi ama Chiellini. Chiellini De Ligt. De Ligt Arthur'u gördü. Arthur yukarıdan Danilo. Danilo. Danilo verdi pasını Chiesa. Chiesa verdi pasını Morata. Morata ama olmuyor. Wan-Bissaka. Yukarıdan diktik. Şimdi Lacazette. Lacazette vuruyor ve gol. doksan artı ikide son golümüzü attık arkadaşlar. Ve böylece maçımızı da bitirdik. Evet. beş golle maçımızı bitirdik. Ve bitiyor arkadaşlar. Hemen toplarımızı açalım. Ödüllerimizi toplayalım. Hemen ödüllerimizi toplayıp toplarımızı açalım arkadaşlar. Bu arada Emrecan video atmış. Benim, ben tam video çekiyorum ya. Olsun.
Mancini, Mancini'de dört tane maçlık sözleşmesi kalmış arkadaşlar. Gold balımızı aldık. Özel antrenörümüzü aldık. Şimdi hemen toplarımızı açalım. Toplarda görüşürüz. Ve arkadaşlar toplarımızı açalım. Hemen bir tane silver ball'umuz var. Açtım. Bakalım kim çıkacak. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Ya da izleyelim. Nereye gidiyor? İtalya. İtalya'dan bir beklentim yok arkadaşlar. İtalya'dan da beyaz top tabii ki de. Silver Ball'dan hep beyaz geliyor. Siyah top çıkaranlar da var ama gold sarı topumuzu açtık arkadaşlar. Sarı toptan da bakalım nereye gidiyor. İngiltere'ye gidiyor arkadaşlar. Bakalım İngiltere'den kim gelecek? İngiltere'den sarı top kaleci geliyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.